Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, yatırımlarını değerlendirmek isteyen milyonlar için beklenen tüyoyu verdi. Ekonomik dalgalanmaların piyasaları etkisi altına aldığı bu dönemde, ünlü ekonomist Selçuk Geçer, milyonlarca yatırımcı için beklenen yol haritasını çizdi. İşte detaylar. Bugün TÜİK ve ENAG tarafından açıklanan enflasyon verilerinin ardından yatırımcılar ekonomik gidişatın piyasaları nasıl etkileyeceğini merak etmeye başladı. Türkiye'deki yatırımcılar, son dönemde yaşanan ekonomik dalgalanmaların etkisi altında. Merkez Bankası'nın faiz artırımıyla sarsılan döviz ve altın piyasalarındaki dalgalanmaları sıkı bir şekilde takip ediyorlar. Selçuk Geçer'in piyasalara yönelik dikkat çekici yorumları, yatırımcılara yeni bir perspektif sunuyor. Özellikle dolar, euro ve altın fiyatları konusundaki öngörüleriyle ön plana çıkan Geçer, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'nın politikalarının piyasalar üzerindeki etkilerini titizlikle analiz ediyor. Selçuk Geçer'in öncü analizlerine göre, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'nın faiz politikalarındaki farklılıklar önemli bir gösterge oluşturuyor. Avrupa'nın faiz indirimi sinyalleri verdiği bir dönemde, Amerika'da ise ekonomik verilerin beklentilerin ötesinde seyrettiği gözleniyor. Bu durumda, doların ve euronun hareketlenmesi beklenirken, euro-dolar paritesinin gerilemesi öngörülüyor. Geçer'in bu analizi, piyasalardaki önemli hareketlerin izlenmesinde yatırımcılara değerli bir yol gösterici olmaya devam ediyor. Selçuk Geçer'in analizlerine göre, Amerika'nın faiz indirimine gitmemesi ve Avrupa'nın faiz indirimi yapması durumunda doların güçleneceği ve altın fiyatlarında artış beklenebileceği öngörülüyor. Bu senaryo, Türkiye'nin dışa bağımlı ekonomik yapısıyla birleştiğinde, dolar ve eurodaki yükselişlerin devam etmesiyle fiyat istikrarının daha da zorlaşabileceği ifade ediliyor. Finansal analist İslam Memiş, kişisel YouTube kanalından paylaştığı İki Risk Var başlıklı videoyla altın, dolar ve diğer enstrümanlar için piyasayı değerlendirdi. Söylediklerinin yatırım tavsiyesi olmadığının altını çizen Memiş'in tahminleri şöyle. Piyasalarda sakin bir seyir var. Bir miktar toparlanma oldu düşüşten sonra döviz kurlarında, emtia fiyatlarında. Genel pozisyonlara baktığımda yatırım araçları zamanından alındı ve beklemeye kendini alan bir yatırımcı portföyü var. Borsa İstanbul dokuz bin kırk puanda. yüzde bir nokta yirmi yedi lik değer kaybı oldu. Borsa tarafında yol haritamız aynı. Satışlar bitmedi. Bir anda dokuz bin altına da sarktı. dokuz bin üzerinde kapanış oldu. Dolar kurunda biraz daha yükselişlerin cılız kaldığı, tansiyonun azaldığı gözlendi. otuz iki nokta on kuruş dolar. Dolar kuru mesaiye kadar güçlü duruşunu koruyor, ne zamanki piyasalar kapanıyor, dövizde gerileme oluyor. Yabancıların alımları da bu saate tekabül ediyor. Burada soru işareti var ama yakından inceliyorum. Euro T L kuru vierunddreißig Punkt sechs eins seviyesinde. Burada ciddi bir gerileme var. Euro dolar paritesi de geriliyor. Elimde Türk lirası var, yatırım yapmak istiyorum, dolar almalı mıyım? Evet ama dolar yatırım aracı değildir. Sana diğer enstrümanlar karşısında çok kazandırmaz anlamına geliyor. Dolar alacağına euro alabilirsin. Euro dolar paritesinde pozitif beklentimiz devam ediyor. Produces alım fırsatı.
Dolar endeksi de yüz dörtte tutunursa bu risk olur euro dolar paritesi için, ons altın için, ons gümüş için. Sanki bir yukarı yapacak ya da aşağı yapacak. Bir belirsizlik var. Dolar endeksi her şeyi belirleyecek. yüz dört üzerinde kalıcı olursa yüz yedi denemesi yaparsa tekrar düşüşler yaşanır karşısında. Bu riskleri göz önünde bulunduruyoruz. Altın mı gümüş mü sorusunun cevabı da ons altında ciddi yükseliş var. iki bin üç yüz doları radarına aldı, İlla iki bin üç yüz denemesi yapacak diye bekliyorum. iki bin iki yüz dolar üzerinde ons altın alınır mı? Kesinlikle hayır. Ben ons altında sert düşüş beklemeye devam ediyorum. iki bin yüz yirmi beş dolar seviyesi öngörümde değişiklik yok. Burada rezive var mı diye soruyorlar. Alseydi paylaşırdım. iki bin yüz yirmi beş doları beklemeye devam ediyorum. Gümüş altın tarafında ons altın alır mıyım asla demiştim. Gram tarafında da tekrar mutlaka olumsuz etkilenecektir ama yılla alakalı üç bin üç bin beş yüz aralığı geçerliliğini koruyor. Düşüşler alım fırsatı. Elimizdeki doları ya ons gümüşe ya da euroya çevirmeliyiz. Gram altın iki bin dört yüz iki bin dört yüz yirmi sekiz lira aralığında. Saat beşten sonra makas aralığı açılıyor tabi serbest piyasalarda. Alım tarafında iki bin dört yüz altına gerilemeyen bir gram altın var. iki bin dört yüz on dört e kadar gerilemişti. iki bin dört yüzden çok uzaklaşmak istemiyor. Ons altın tarafında düşüşler başlayınca gram altında hissedilecektir ama gram altın yatırımcısı da her düşüşü değerlendirmeli. Önemli olan şu. Ben gram altın kenarda beklemeli miyim? Evet. Her ay rekor tazeleyen gram altınla karşı karşıya kalacağız. Finans piyasaları uzmanı İslam Memiş, dolar ve euro tahminlerini açıklarken, ekonomi yönetimi ile piyasa arasındaki zıtlığı yorumladı. Dolar otuz iki nokta yirmi lirada. Bu taraftaki beklentimiz pozitif yönde devam ediyor. Döviz kurları genel itibarıyla yükseliş trendinde. Dolarda vierzig bis vierzig Band, Euro T L hundertfünfzig seviyeye bekliyoruz. Ekonomi yönetimi ile piyasa arasında bir zıtlaşma, sertleşme başladı. Bu parmak sallamaya geçti, bilginiz olsun. Ekonomi yönetimi der ki, biz döviz kurlarının yükselmesine müsaade etmeyeceğiz, gerekirse müdahale ederiz, ihracatçı üzülebilir. Yüksek kur bekleyen ona göre hareket etsin diye açıklamalar geliyor. Piyasa zıtını düşünüyor. Bugünkü gidişat doların kırk kırk beş bandına yükseleceğine işaret ediyor. Bu yıl için yüzde otuz altı enflasyon açıkladınız ama yüzde elli aşağısı zor diyor piyasa. Ekonomi yönetimi daha da sertleşiyor ve parmak sallıyor tedbirler alacağız diye. İstediğini kadar dedikodu yapın, bizi yolumuzdan alıkoyamayacaksınız diyor. Bu iyi bir yere gitmeyebilir. Bakalım sonu hayır olsun. Biz alıştık hırpalanmaya ama piyasa bunu sevmez. İslam Memiş altına dairse şunları söyledi. Önümüzdeki hafta bu haftanın tam tersi rüzgar göreceğiz. Ons altın, gram altın, gram gümüş, ons gümüşte geri çekilme olacak uyarılarım vardı. iki bin yüz elli beş e kadar gerileyen ons altın gördük. Gram altın fiziki altın tarafında iki bin dört yüz otuz sekiz liradaydı. iki bin üç yüz seksen beş e kadar geriledi.
Tekrar hızlı yükselişle rekor tazeledi. Cuma günü gram altın ve iki bin dört yüz elli dokuz lirayı gördü. Sert geri çekildi. Bir gün sonra yani Cuma günü de rekor tazeledi. iki bin beş yüz, iki bin yedi yüz ve üç bin lira beklentimiz devam ediyor gram altında. Her ayı rekorlar bizim için sürpriz olmayacak. Ekonomi yönetimi doların yükselmeyeceğini açıklıyor. Beraberinde gram altın yükselişte sınırlı kalacak mı, zaman gösterecek. Bu yıl üç bin lirayı görecek diyor gram altın, bakalım. Tele bir'de yer alan habere göre, gram altınla ilgili bu hafta yaşanan soruna parmak basan İslam Memiş, şöyle konuştu. Gram altın tarafında bu hafta sorunumuz darphanenin arz tarafındaki problemleriydi. Çeyrek altın ve Cumhuriyet altınında işçilikler vardı. Yine aynı. Gram altın tarafında da işçilikler koyuldu. Bir gram altın piyasada yok. Günün birinde fiziki altından uzaklaştırılan toplum göreceksiniz uyarılarım vardı. İki yıl geçti, tarih beni haklı çıkardı. Haniciler hala fiyat çok yüksek, fiyat ne olur diyor. Akıllı insan da ben altını bulayım da fiyat nasılsa değerini bulacak diyor. İslam Memiş, altın fiyatlarında işçiliklere dikkat çekti ve ardından altınla ilgili gelecek senaryosunu ise paylaştı. Bakanlık geçen yıl sıfır nokta yirmi beş ve sıfır nokta elli gramın işçiliklerini yasakladı. Şimdi de işçilikten kaynaklı altın yok piyasada. Havası Myerson. Var ama işçilikli. Öyle böyle değil. Gün gelecek paran olacak, altın alacaksın ama çeşidi çok az olacak. Yüksek maliyetli olacak. Türkiye'de bir devir kapandı. Düğünlerde altın devrine geçmiş olsun. Artık kapandı. Hediyelik altın devri kapandı. Tabii ki gelinlere üç beş göstermelik takılacak. yirmi iki ayar değil de on dört, on dört ayar değil de sekiz ayar olur. Göstermelik takılır ama fiziki altın sahibi olan son nesil olduğumuzu tekrar anımsatmak isterim. Bundan sonra bizim torunlarımız altını ancak müzelerde görecekler. Korsekler, Dokinemakler. İslam Memiş, ons gümüş, gram gümüş, petrol fiyatları ve Bitcoin ile ilgili değerlendirmelerde bulundu. Zam beklentisini paylaşan İslam Memiş şunları söyledi. Petrol fiyatları da yukarıda. Dolar yüksek, petrol yüksek. Pompa fiyatlarına yeni zamlar kapıda. Bitcoin achtundsechzig bin null vier sieben. yüzde üç nokta yetmiş üç lük değer kaybı var. Bu hafta size çok canlar yanacak dedim. Devamı gelecek, çok dikkat edin, çok canlar yanacak. Bugünkü düzende kolay ekmek yemezler.